İsmim Feridun Malasın Feriğin 16 yaşındayım. Özbek Türküyüm. Ankara'da yaşıyorum. Ee, yaklaşık 2 yıldır rap müzikle falan filan uğraşıyorum. Şimdi Oo. size bit beatbox yapacağım. Bit... <laughs> tamam hadi bakalım. Kanalım da var bu arada reklamım olsun. Yap yap reklamını yap. <laughs> bir dakika mikrofonu hazırlayayım. Mas <laughs> bana <laughs> abi abi bak babam girse açıklayamam Abi baban girse bunu kim girerse açıklayamazsın Neyse bir daha bas bana Tuğkan'ı bağırarak söyle babam Abi bir de beatboxtan söyleyeyim mi? Beatboxtan sonra bir şey daha söyleyeceğim Tamam söyle oğlum sendeyiz biz <gülüyor> <gülüyor> Şimdi <gülüyor> böyle, böyle hızlı bir şeyler söyleyeceğim Kendi yazdığım bir rap söyleyeceğim <gülüyor> Tamam <gülüyor> olmaz bana Cemal. <laughs> Mam yedik. Ban yememişizdir iş yanlar. Oğlum banla bir de... Abi orada... Bas bana <laughs> öldün. <laughs> <laughs> bir şey soracağım. Nasıl yapıyorsun? Çok merak ediyorum ya. Uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Vay be. Aman. Abi bayağı iyiydi ya. Eyvallah gece gece ben de bir rahatladım içindeki şey yaptım. <laughs> Güzel oldu.